Bahçeşehir Koleji bursluluk sınavıyla hayalindeki eğitim için sıra sende. Başvuru için bahçeşehir nokta k on iki nokta t r.
Sıra sende.
Haberin merkezinden, Nora Haber'den herkese iyi akşamlar sayın seyirciler. Şehrimizin ve ülkemizin en sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan Malezya yolculuğu öncesinde Atatürk Havalimanı'nda basın açıklaması yaptı. Erdoğan'ın diplomasi trafiği yoğundu. Malezya'da üniversite öğrencilerine seslendi.
İsrail'in ayak oyunlarına rağmen esir ve tutuklu takasları devam ediyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Malezya'ya gerçekleştireceği ziyaret öncesi Atatürk Havalimanı Devlet Konukevi'nde düzenlenen basın toplantısında konuştu.
Hamas'ın verdiği söze sadık kaldığını memnuniyetle müşahede ediyoruz. on beş aydır ağır abluka altında olan Gazze'ye yardımlar istenilen seviyede olmasa da hamdolsun ulaşmaya başladı.
Suriye'de on üç yıldır devam eden zulüm ve çatışmaların sekiz Aralık'ta sona erdiğini aktaran Erdoğan, Suriye'nin Cumhurbaşkanı Şara'nın basiretli liderliği altında inşallah en kısa sürede istikrara kavuşacağına inanıyoruz, dedi. A B D Başkanı Donald Trump, A B D'nin Gazze'yi yeniden imar etme planlarını yineleyerek bölgeyi büyük bir emlak alanı olarak gördüğünü söyledi. Gazze'yi satın almak istiyorum diyen Trump'a Erdoğan'dan yanıt geldi.
Bir defa şunu açıkça söylemek isterim. Siyonist lobinin baskısıyla yeni Amerikan yönetiminin Gazze ile ilgili gündeme getirdiği önerilerin bizim açımızdan dikkate ve konuşulmaya değer hiçbir yanı yoktur. Bunlar tamamen abesle iştigaldir, havanda su dövme çabalarıdır. Gazze'lileri binlerce yıllık ezeli ve ebedi vatanlarından çıkarmaya kimsenin gücü yetmez.
Erdoğan, resmi temaslarda bulunmak üzere gittiği Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur'a ulaştı. Erdoğan, dünyanın en seçkin üniversiteleri arasında kabul edilen Malaya Üniversitesi'nin bu unvanı tevcih etmesini, şahsıma, ülkeme ve milletimize gösterilen teveccühün bir tezahürü olarak kabul ediyorum, dedi.
Herkesi kucaklayan, adil, paylaşımcı, farklılıkları zenginlik olarak gören ve güven esasına dayalı bir sistemin inşası tercihten öte zorunluluktur. Filistin halkına ikinci bir nekbe yaşatmaya Allah'ın izniyle kimsenin gücü yetmez, yetmeyecektir. Gazze'deki yıkımın mali faturasının yüz milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Bu ağır faturanın müsebbibi de İsrail ve Netanyahu hükümetidir. İsrail yönetiminden öncelikle sebep oldukları yıkımın bedeli tahsil edilmeli. Bununla da Gazze'deki yeniden inşa süreçleri başlatılmalıdır. Tazmin edilmeyen her zarar faili daha da azgınlaştıracaktır. İsrail'in önce yıkıma, onca acıya, katliama sebep olduktan sonra hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam etmesine izin verilemez. Dolayısıyla Netanyahu on beş ay süren katliamlarına rağmen topraklarından kopartamadığı Gazze'lilere yer arayacağına Gazze'de yol açtığı yüz milyar dolarlık zararı tedarik edeceği kaynak aramalıdır. Aynı şekilde İsrail devleti ve haydut yerleşimciler tarafından gasp edilen evleri, arazileri, işyerleri de hak sahibi Filistinlilere iade edilmelidir.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bugün Gabar Dağı'ndaydı. Aybüke öğretmen anasına yapılan Gabar Dağı'ndaki petrolde yetmiş beş bin varil petrol çıkartılırken hedefimiz yüz bin petrol dedi.
Aybüke Yalçın bir kuyumuz var ve burada kıymetli genel müdürümüz ve Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın kıymetli çalışanlarından bilgiler aldık. Biliyorsunuz günlük yetmiş beş bin varil üretim yapılıyor burada. kırk yıldan beri kardeşliğimize pusu kuran terör artık ülkemizde bitme noktasına geldi. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğiyle büyük ve güçlü Türkiye yolunda ilerleyişimiz durmadan devam ediyor ve biz bu Cumhuriyetimizin kuruluşunun ikinci yüzyılında, yani Türkiye yüzyılındaki hedefimiz kardeşliğimizin önünde engel terörü tamamen ortadan kaldırmak. Yani terörsüz bir Türkiye hedefi noktasında ilerlemek. Kardeşliğimizin kazandığının en büyük göstergesi Gabar'da değerli arkadaşlar. Burada artık Şırnak'ın zenginliği, bu ülkenin zenginliği için burada petrol üretiminin, petrolün fışkırmasının devamının geleceği yönündeki inancımızın güçlü olması. Hedefimiz burada ilk etapta günde yüz bin varil petrol almak ve bunu da alacağımıza, bunu da başaracağımıza inanıyoruz.
İnşallah.
iki bin yedi iki bin onda bu güzel şehirde ilk valiliğimi yaptım. Pek çok arkadaşlarımızı hep geldiğimde burada görüyorum. Birazdan da şehrimize gideceğiz burada. Ve inanıyorum ki bu dağlarda hiçbir yaylanın yolu artık, hiçbir köyün yolu kapalı değil. Bütün köylerimiz açık. Şehrin bütün zenginliği her biri artık ortada. Huzur, güvenlik güçlendikçe, terörün esamesi okunmadıkça ve terörle ilgili hiçbir ifade artık cümlelerimizin içerisinde geçmedikçe göreceksiniz. Şırnak'ın dağları, bereket, yerin altında ne zenginlik varsa o bizim ülkemiz için. Yaylalardaki efendim otlar, buradaki geçmişteki o duyduğumuz zaman kulağa inanası zor gelen sürülerin bereketiyle hep coşacak, fışkıracak. Bunu görüyoruz, bunu inanıyoruz. Çok daha güzel olacak. Hakkari'de festivallerle anılıyorsa, Cilo Festlerle anılıyorsa ve yine bu bölgedeki bütün coğrafya var olduğu bütün zenginlikleriyle beraber bu yörenin insanlarına refah, huzur getirecekse bunun her birini Allah'ın izniyle hep birlikte sağlamaya Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde devam edeceğiz. Ne kadar gurur duysak azdır. Burada Enerji Bakanımız Sayın Alparslan Bey'e ve onun kıymetli arkadaşlarına ben teşekkür ediyorum. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na, buradaki kıymetli genel müdürümüze ve mesai arkadaşlarına teşekkür ediyoruz.
Anahtar Parti Genel Başkan Yardımcısı Işiner Hamşioğlu genel merkezde yaptığı basın toplantısında Türk milletinin hakkını sonuna kadar savunacağız ifadelerini kullandı.
Basınımızın değerli temsilcileri. Türkiye'nin güvenliği ve toprak bütünlüğü tehlikededir. Kıbrıs ve Suriye üzerinden oynanan oyunların farkında olmak zorundayız. Türkiye'nin dış politikası tarihinin en büyük kırılma noktalarından birine sürüklenirken, iktidar içeride siyasi hesaplarla meşgulken dışarıdaki gelişmeleri ve tehditleri görmüyor mu? Suriye'den Kıbrıs'a, Doğu Akdeniz'den Irak'a uzanan geniş bir coğrafyada ülkemiz açıkça köşeye sıkıştırılmaktadır. Bu gelişmelere karşı stratejik hamleler yapmak yerine günü kurtarmaya yönelik göstermelik adımlarla vakit geçiriyoruz. Güney Kıbrıs silahlandırılırken biz neredeyiz, neyi bekliyoruz? Son dönemde Güney Kıbrıs Rum yönetimi açık bir şekilde silahlandırılmakta ve bölgedeki dengeler Türkiye aleyhine değiştirilmektedir. Amerika Birleşik Devletleri Güney Kıbrıs'a uyguladığı silah ambargosunu tamamen kaldırmış, bölgeye yığınak yapmaya başlamıştır. Fransa, Yunanistan ve İsrail'in desteğiyle Rum tarafı hızla askeri kapasitesini arttırmakta, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye için doğrudan bir tehdit haline gelmektedir.
Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki haklarını korumak için etkin bir politika yürütmek zorundayız. Mavi vatan diyerek çıkılan yolda geri adım atmamalıyız. Doğu Akdeniz'deki varlığımızı zayıflatan hamlelere karşı gerekli adımları atmak zorundayız. Güney Kıbrıs'ın silahlandırılmasına ses çıkarmayarak diplomasi yürütüyoruz bahanesiyle tehlikenin büyümesine göz yumuyorsunuz. Buradan bir kez daha soruyoruz. Rum kesiminin silahlanmasına kim dur diyecek? Türkiye garantörlük hakkını koruyacak mı yoksa taviz vermeye devam mı edecek? Doğu Akdeniz'deki enerji savaşlarında Türkiye masada mı olacak yoksa menüde mi yer alacak? Kıbrıs Türkiye için bir güvenlik hattıdır ve burada geri adım atmak ülkemizin geleceğini riske atmaktır. Kıbrıs bizim vatanımızdır. Kıbrıs Türkiye'nin yalnızca Akdeniz'de değil, Orta Doğu'daki gelişmeler bakımından da en önemli direnç merkezidir. Kıbrıs'ı bir oldu bittiyle Girit haline getirmek isteyenlere, Amerika eliyle İsrail'in planlarına servis etmek isteyenlere dur demek zorundayız. Daha fazla geç kalmadan gerekli adımların atılması için hükümeti uyarıyoruz. Bu konuyla bağlantılı olarak Suriye'deki gelişmeleri de yakından takip ediyoruz. Suriye'de işler her geçen gün Türkiye'nin aleyhine işlemektedir. P K K Y P G terör örgütü A B D ve İsrail eliyle ve açık desteğiyle bölgesel bir güç haline getirilmektedir. Terör örgütüne ağır silahlar veriliyor, eğitim kampları kuruluyor ve bölgede fiili bir terör devleti inşa ediliyor. A B D ve İsrail bu yapıyı meşrulaştırmak için üst üste girişimlerde bulunuyor. Bugün Türkiye'nin güneyinde şekillenen bu yapı, ilerleyen yıllarda ülkemizin başına açılacak en büyük belalardan biri olacaktır. Kıbrıs'tan Suriye'ye, Doğu Akdeniz'den Irak'a kadar Türkiye'nin ulusal güvenliği tehdit altındadır. Suriye'de P K K terör devleti kuruluyor. Kıbrıs'ta Rumlar silahlandırılıyor. Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin hakları savunulamıyor. A B D ve İsrail'in planları tıkır tıkır işliyor. Uyarıyoruz. Türkiye uluslararası arenada giderek yalnızlaşıyor, çıkarlarını koruyamaz hale geliyor. Bugün Türkiye'nin güvenliği tehdit altındadır. Biz buradan açıkça ilan ediyoruz. Anahtar Parti Türkiye'nin güvenliği ve ulusal çıkarlarını pa- pazarlık masalarına süren seçeneklere asla izin vermeyecektir. Kıbrıs'ta, Suriye'de, Doğu Akdeniz'de Türk milletinin çıkarlarını sonuna kadar savunacağız.
Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumluzoğlu Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde bizzat kendi oraya teşrif ederek hastanede detaylı incelemelerde bulundu.
Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde kalp damar hastalıkları ve inme, felç vakalarının tanı ve tedavisinde kullanılmak üzere ikinci anjiyografi ünitesi devreye alındı. Yeni ünite sayesinde hastaların il dışına sevk edilmeden tedavi süreçlerinin Aksaray'da tamamlanması hedefleniyor. Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu, İl Sağlık Müdürü Abdullah Güleç ve Hastane Başhekimi Onur Karaca ile birlikte yeni ünitede incelemelerde bulundu. Vali Kumbuzoğlu, cihazın hizmete girmesiyle özellikle kardiyoloji polikliniğine başvuran hastaların daha kısa sürede sağlık hizmeti alacağını belirtti. Hastanede iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi üç yıllarında yıllık ortalama iki bin hastaya anjiyografi işlemi yapılırken, bu sayının iki bin yirmi dört yılında üç bini aştığı açıklandı. İkinci cihazın devreye girmesiyle birlikte aylık ortalama iki yüz elli hastanın tetkik ve tedavisinin yapılması öngörülüyor. Yetkililer, yeni ünite sayesinde inme merkezinin daha aktif hale geleceğini ve yakın çevre illerden gelen hastalara da hizmet verileceğini vurguladı.
Ankara'da yoğun diplomasi trafiği sonrasında memleketine dönen Aksaray AK Parti Milletvekili Hüseyin Altınsoy, Nora T V mikrofonlarına meclis çalışmalarını anlattı.
Bu hafta fırsat bulduk. Meclis Genel Kurulu Salı günü çalıştı. Çarşamba günü de yine bakanlık ziyaretlerimiz vardı. Randevular almıştık. Perşembe günü de ayağımızın tozuyla buraya geldik. Bugün de ziyaretler yapıyoruz. Programlarımız var. Yarın da inşallah şehrimizde olacağız. Pazartesi yine şehrimizde çalışmalarımıza devam edeceğiz. Salı günü genel kurul çalışmaları için Ankara'ya yola revan olacağız. Tabii bizim meselemiz Aksaray. Aksaray için elimizden gelen birçok gayreti gösteriyoruz. Hem valimizle, hem milletvekilimizle, hem belediye başkanlarımızla, il başkanımız ve teşkilatımızla Aksaray için neler yapabiliriz? Bunun derdi ve gayreti içerisindeyiz. Birlik ve beraberlik de bize bir heyecan katıyor, bir ruh katıyor. Ve biz bunun semeresini de alıyoruz. En son biliyorsunuz bu K Y K yurtlarımız var bizim. Üniversitenin oraya yapılmış, özel idare tarafından yapılmış. Epeydir de atıl duruyordu. Biz birçok bakanlığımızda bu yurdun bir an önce işlevsel hale getirilmesi için birçok bakanlığımıza talepte bulunduk, tekliflerde bulunduk. En nihayetinde de Adalet Bakanlığımızda biz görü- bir görüşme yapmıştık orasıyla ilgili. Adalet Bakanlığımızla bir yol yürürken Milli Eğitim Akademisi adı altında bakanlığımızın bir kanun düzenlemesi oldu, kanun çalışması oldu. Biz o kanuni çalışmayla beraber Plan Bütçe Komisyonu'na başkanlık ederken Cengiz Vekilim de bakanlıkla görüştü. Biz de komisyon başkanlığımızda Milli Eğitim Bakanımızla görüştük. Dedik ki akademinin Aksaray'a kurulması anlamında destek istiyoruz. Çünkü yerimiz hazır. Sağ olsun bakanımız da bunu kabul etti. Strateji Bütçe Başkanlığımıza daha önceki adıyla Devlet Planlama Teşkilatı olarak da addedilebilir.
Yatırımların planlanması oradan geçiyor. İbrahim Şener Başkanımızı il heyetimiz olarak ziyaret ettik. Orada da çeşitli taleplerimizi ilettik. Biliyorsunuz üç yüz altmış yataklı bir devlet hastanemiz var. Bunun proje ihalesine çıkıyoruz. İnşallah proje ihalesi yedi Şubat'ta. Projesi yapıldıktan sonra da yapım ihalesine çıkacağız. E, yer teslimini falan da gerçekleştirdik. Burada belediye başkanımıza da ben teşekkür ediyorum. Yerin imar düzenlenmesi konusunda da bize yardımcı oldu. Belediye meclisimizden bir karar çıkarttırdı. Yine Eskilimize bir devlet hastanesi yaptırıyoruz. Daha sonra yine il heyeti olarak Karayolları Genel Müdürümüzü ziyaret ettik. Bizim en büyük problemlerimizden bir tanesi Ortaköy yolu. Ortaköy yolunun tamamlanması bizim için çok elzem. Vatandaşımız ne kadar çok oranın tamamlanmasını ve bitirilmesini istiyorsa biz de bir an önce bitirilmesini istiyoruz. Çünkü milletvekilleri olarak biz de o yolun tamamlanmadığından dolayı rahatsızız ve bu rahatsızlığımızı da sürekli hem bakana hem de Karayolları Genel Müdürümüze iletiyoruz. Sonrasında Cumhurbaşkanı Yardımcımız biliyorsunuz AK Parti İl Kongremizde Aksaray'a davet etmişti. Kendisi de bizi kırmamış gelmişti sağ olsun. Orada da vilayette, valilikte demiryoluyla ilgili talebimizi iletmiştik. Tüm heyet olarak sağ olsun destek vereceğini söylemişti. Biz de o desteği gördükten sonra kendisinden güç alarak randevu talebinde bulunduk. Vekilimizle, valimizle, il başkanımızla, belediye başkanımızla gittik kendisinden. Sadece bir tek konu üzerinde ısrarcı olduk. Dedi ki demiryolu. Her aşaması bitti. Her şeyi tamamlandı. Artık Aksaray kamuoyundan demiryolunun gündemden düşmesini istiyoruz dedik. Kendisi de bu konuda destek olacağını söyledi. Maliye Bakanımız, Ulaştırma Bakanımız yine destek olacağını söyledi. Şu anda bir üç buçuk milyar dolarlık bir proje. Bunun maliyeti gerçekten çok yüksek ama biz şunu diyoruz. Bu para bulunacak bir şekilde ve bu demiryolu yapılacak. Başka hiçbir sorunumuz yok. İnşallah bunun da en kısa zamanda yapılması için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Durmayacağız, yorulmayacağız. Hepimiz valimizle, dediğim gibi milletvekilimizle, belediye başkanlarımızla, teşkilatımızla, il başkanımızla, ilçe başkanlarımızla şehrimizin ne tür talepleri varsa biz onlar için koşmaya koşturmaya devam edeceğiz.
Şimdiki görüntülerimiz Balıkesir Burhaniye'den. Ege Denizi'nde olan depremler sonrasında deniz kırk metre geriye çekildi. Hemen ardından kıyıya yakın bir alanda yüzyıllar öncesinden kalan antik kent kendini gösterdi.
Balıkesir'in Burhaniye ilçesinde Adramytteion antik kentinin liman kalıntıları Ege Denizi'nin yaklaşık kırk metre çekilmesiyle görülebilir hale geldi. Ege Denizi'nin kuzeyinde milattan önce dördüncü yüzyılda yapıldığı tahmin edilen antik limanın kalıntıları denizin çekilmesiyle ortaya çıktı. Burhaniye'nin İskele mahallesinde de denizin çekilmesiyle sahilde küçük adacıklar oluştu. Bölgede yaşayan vatandaşlar deniz çekildikten sonra ortaya çıkan liman kalıntısını cep telefonlarıyla kayda aldı.
Burhaniye Ören plajında yürüyüşe çıkmıştım. Yürüyüş esnasında kayalıkların olduğunu fark ettim. Ve önceden de antik liman olduğunu biliyordum. Ve antik liman e, gördüğümde resimler çekmeye başladım. Ve e, gün yüzüne çıktığımda da çok mutlu hissettim bir Burhaniyeli olarak aynı zamanda. E, hep sürekli duyuyorduk yani antik liman, antik liman. Bir de Poyraz'ın etkisiyle de olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü İstanbul ve İzmir'de de e, oldu bu durumlar.
Ören plajında yürüyüş yaparken kayalıkları fark ettiğini belirten Müslüm Yıkılkan bölgede antik liman olduğunu duyduğunu söyledi. Denizin Poyraz'ın etkisiyle çekildiğinin tahmin edildiğini belirten Yıkılkan, liman kalıntısını görünce fotoğraf çekmeye başladım. Liman gün yüzüne çıktığında çok mutlu hissettim bir Burhaniyeli olarak. Burhaniyeli Furkan Karademir de deniz suyunun bu aylarda çekildiğini dile getirerek, iki bin yirmi üç yılında da Hatay depreminin ardından deniz suyu bundan daha fazla çekilmişti. Burada zaten deniz suyu sığ bölge burası. Burada deniz suyu on santim bile aşağı inse metrelerce denizin çekildiğini görebiliyoruz.
Yıllardır bu aylarda çekiliyor aslında. Ancak bana şey garip geliyor. iki bin yirmi üç yılında da deniz suyu Hatay depreminin ardından sanıyorum yaklaşık bir ay içerisindeki sonraki zaman diliminde deniz suyu bundan daha da fazla çekilmişti o zaman. Günümüze geldiğimizde de şu anda Yunanistan'da bu kadar deprem yaşanıyorken burada tekrar denizin çekilmesi sanıyorum insanlarda biraz panik yaratıyor olabilir. Ama tabii bilimin dediği de sanıyorum depremlerle bunun ilgisi olmadığı. Burada zaten deniz suyu sığ bir bölge burası. Burada deniz suyu on santim bile aşağı inse metrelerce denizin çekildiğini görebiliyoruz.
Depremle de ilgisi var mı bilmiyorum, diye konuştu. Karademir, bilim adamlarının deniz çekilmesinin depremlerle ilgisi olmadığı yönündeki açıklamalarını da takip ettiğini anlattı. Bu arada milattan önce dördüncü yüzyılda yapıldığı tahmin edilen antik limanın kalıntıları havadan da görüntülendi.
Girişimci genç kadın metropolden, şehirden uzakta köyde kendine bir hayat kurdu ve yüz tane büyükbaş hayvanına bakarak geçimini sağlamaya başladı.
Metropollerdeki iş yaşamında aradığını bulamayan otuz dört yaşındaki Aydan İşçi, Aydın'ın İncirliova ilçesindeki köyüne dönüp hayvancılığa başladı. Kurduğu çiftlikte üç senede yüz büyükbaşa ulaştı.
Pandemiyle beraber dedim ki bu iş olmuyor. Yoldan geçerken böyle bakanları çok <laughs> görüyorum yani hele traktörün üstünde gördüklerinde çok şaşırıyorlar. Ama alıştılar, alıştılar artık yani çevremdeki herkes alıştı yani. Benim bu yaptığım işe ne bileyim saygı duymasalar da bana saygı duymasalar bile yaptığım işe saygı duyuyorlar yani artık çevremde. Bunlar sayesinde saygı görmeye başladım gerçekten. Çünkü bir kadın olarak böyle bir şey yeltenmek, hele ki burada küçük bir yerdesin yani.
Örnek olduğumu düşünüyorum yani çoğu insana. Benden gelip akıl almaya çalışan çok insan oluyor. Yani nasıl yaptın, nasıl başladın? Öyle öyle gidiyoruz yani şu anda.
Traktörün kullanımından hayvanların beslenmesine kadar tüm işlerle kendisi ilgilenen işçi, saman taşıyor, temizlik yapıyor, kimi zaman da inek sağıyor.
Köyde böyle bir hayat yaşamak gerçekten benim için başarmanın bir şekli olarak görüyorum ve başardığıma da inanıyorum yani. E, hengame zor. Gerçekten çok zor. Hani dediğim gibi elli kiloluk çuvalı bir kadın olarak kaldırabilmek gerçekten çok büyük bir güç istiyor yani. Karşınızdaki hayvanlar sizden büyük ikincisi. Ne bileyim, yapabileceğiniz iş sınırlı yani bir kadın olarak burada. Ama istedikten sonra yapabiliyorsunuz. Ya ben çok biliyorum yani gece dörtte bunların başında beklediğimi, hani doğurdu doğuracak. Kendi işlerini yapsınlar. Gerçekten kimseye muhtaç olmasınlar.
Çevresindekilerin ilk başta yapamazsın demesine aldırış etmeyen işçi, geçen bu üç yıllık süreçte büyükbaş sayısını yüze çıkarmayı başardı. Süt ve canlı hayvan satışıyla yatırım planını uygulamaya başlayan Aydan İşçi, hayvan sayısını beş yılda beş yüze çıkararak çiftliğini daha da büyütmeyi hedefliyor.
Şehrimizin en sıcak gelişmeleriyle haberimize devam ediyoruz. Aksaray Eski Sanayi Köprüsü altında bulunan trafik ışıkları yönlendirme yapmadığı için sürücülerin kafası karışıyor ve sık sık kazaya neden oluyor.
Şu anda bulunduğumuz nokta Aksaray'da en çok kaza olan nokta. Şu an eski sanayi köprüsünün yanındayız ve burada sürekli ikaz halinde yanan ışıklar sayesinde sürücüler sürekli kaza yapıyor.
Aksaray E doksan karayolu üzerindeki eski sanayi köprüsünde trafik lambaları nedeniyle büyük bir sorun yaşanıyor. Yanıp sönen lambalar sürücülerin geçiş önceliğini karıştırarak kazalara yol açıyor.
Aksaray'da birçok noktanın bağlantı noktası. Eski sanayi sitesi, E doksan karayolu ve otuz metrelik yolu birbirine bağlayan bu kavşakta ışıkların sürekli ikaz halinde yanması kazaya sebebiyet veriyor. Kazalardan fazlaca rahatsız olan vatandaş ise artık yetkililerden bir düzenleme bekliyor.
Bu kazalar zaman zaman ciddi yaralanmalarla, bazen de ölümlerle sonuçlanıyor. Yaşanan kazalar artık sürekli hale gelirken yetkililer bu konuda herhangi bir çözüm üretmiyor.
Tarım Türkiye'de büyümeye devam ediyor. Aynı zamanda Aksaray'da da büyümeye devam eden tarımda çiftçiler hangi tarım makineleri ve hangi traktörleri kullanmalı?
Evet efendim, bize kendinizi tanıtır mısınız?
Öncelikle hoş geldiniz. Yapılacak motorlu araçlardan ben Orhan İnce, satış temsilcisi olarak görev yapıyorum. Ortalama dört yıldır bir sürede burada çalışmaktayım.
Aksaray'ımız bir tarım şehri ve ister istemez yılın on iki ayında da traktöre, tarım aletlerine ihtiyaç duyan bir şehirdeyiz. Çiftçilerimiz traktör alırken ya da tarım aletleri alırken sizden talepleri neler oluyor? Neler istiyorlar sizden?
Öncelikle çiftçilerimiz kesinlikle yani ödeme kolaylığı olan, ödeme kolaylığı sunduğumuz ekipmanları, traktörlere daha çok ilgi görüyorlar. Sonrasında aldıkları traktöre güvenmek istiyorlar. Devamında servis, garanti konuları, servis konuları, yedek parça konularında güvendiği bir bayiden alışveriş yapmak istiyorlar. Öncelikle önemsedikleri konu ödeme konularında kolaylıklar. Biz de vade seçeneklerimizle, kredi imkanlarımızla onlara kolaylık sağlıyoruz. Tabii traktörümüzün yakıt konusu çiftçilerimiz için de çok çok önemli. Daha az yakması, parça konularında daha düşük maliyetlerde servis imkanlarını sağlaması, bunlar da önemli konular. Genel olarak daha uzun sürede kullanabildikleri, daha uzun süreçlerde kendilerine sıkıntı yaratmayan makineleri daha çok tercih ediyorlar. Aldıkları traktörlere daha uzun vadede ekipman kullanabilmek istiyorlar. Bir yıl sonra değiştirme gibi durumlarla karşılaşmak istemiyorlar. O yüzden büyük beygirler biraz daha fazla talep görüyor.
Şimdi yapılacak motorlu taşıtlar olarak siz neler satıyorsunuz burada? Müşterilerinize neler sunuyorsunuz?
Bizim traktör bayiliğimiz var. Hasat makineleri, biçim makineleri, yem karma makineleri, pancar söküm makineleri. Genel olarak çiftçinin ihtiyacı olan tüm ekipmanlar için bayiliklerimiz var. Bunların hepsini sağlıyoruz.
Şimdi arkamıza baktığımızda arka fonumuzda dev gibi bir makine var. Bir traktör var. Bu traktörün özelliği nedir? Bu kadar büyük olmasının sebebi nedir?
Evet, görmüş olduğumuz traktör Landini'nin en büyük traktörü sekiz üç yüz on serisi diye geçiyor. üç yüz on beygir bir traktör. Genellikle çok daha büyük ağır işlemlerde kullanılıyor. Büyük balya makineleri, daha büyük işlemlerde kullandığımız bir traktör kendisi. Donanım olarak da içerisinde yok yok diyebileceğimiz birçok özelliklere sahip. Tamamıyla premium donatılmış bir traktör kendisi zaten. Ya görmüş olduğumuz traktör üç traktörün neredeyse yapabildiği bir işi aynı zamanda eş zamanlı olarak yapabiliyor. Bu yüzden bu da tercih edilen bir traktör.
Son olarak buradan müşterilerinize, çiftçilerimize ne söylemek istersiniz?
Yapılacak motorlu araçlar olarak tüm çiftçilerimize, dostlarımıza, bütün ürün gamlarımızla gerek indirimler, gerek yıl sonu kampanyaları olarak, gerek ödeme kolaylıkları olarak tüm imkanlarımızı seferber etmiş durumdayız. Çiftçilerimiz de tüm kampanyalarımızı sosyal medya hesaplarımızdan zaten görüyorlar. Takip edebilirsiniz Yapılacak Motorlu Araçlar Facebook, Instagram sosyal medya hesaplarımızdan. Tüm çiftçilerimize hayırlı sezonlar dilerim. Herkesi bekliyoruz inşallah.
Nora Ana Haber Bülteni'nin sonuna geldik. Yarın tekrardan aynı saatinde görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
Bahçeşehir Koleji bursluluk sınavıyla hayalindeki eğitim için sıra sende. Başvuru için bahçeşehir nokta k on iki nokta t r.
Sıra sende.